Kardeşlerim hayranlarının set hallerini çok merak ettiklerine eminiz. Sevgili Gözde Türker, seninle biraz set dedikodusu yapmak istiyoruz. Ne dersin?
Tabii ki.
Sahnelerinizi beklerken neler yaptığınızı ve setin eğlenceli isimlerini çok merak ediyoruz.
Direkt aklıma gelen Cihan. <laughs> Cihan'ı her yerde, herkesle konuşurken görebiliriz. Enerjisi hiç bitmiyor. Bazen sabahın 4'ü oluyor, biz hep, bütün ekip bitmiş oluyor falan. Cihan hala konuşuyor oluyor yüksek enerjiyle.
Hey, the skies are kind of gray. Let's run out in the rain and chase the clouds away. I'll put on that funny coat. We'll kiss until we're soaked. We'll make it all okay, okay. And hey, we can go insane. No need to explain. Love's a little crazy.
Onun dışında Berk Ali Çatal'ı genelde düşünürken görebiliriz. Lizge'yi gülerken hep birileriyle sohbet halinde olur. Beni de genelde hep çalışırım, işte otururum, keyif yaparım. Bu şekilde görebiliriz.
Pretty baby, stay with me. 'Cause I'm the one you want, you know it.
Harika, genel olarak izlemesi çok keyifli bir karakter. Gözde Türker'in hayat verdiği renkli karakterle ilgili aldığı yorumları sormak istiyoruz.
Yani çok geliyor. Bir kere insanlar hem <laughs> harikaya gıcık olurken beni çok sevmişler. O yüzden hep bunun zıtlığını yaşıyorum. Sokakta görünce sağ olsunlar hani çok samimi yaklaşıyorlar, çok severek yaklaşıyorlar ama o samimiyetin içinde bir harikanın varlığının gerçekliği çıkıyor bazen. Geçenlerde bir olay yaşamıştım, çok güldüm. Bir tane teyzemiz torunuyla bizim okulun oraya gelmişti. Tam yanımdan geçecek. Ben yanındayım, bayağı dibindeyim. Duydum zaten bütün dediklerini. Bana bakarak böyle ciddi bir şekilde torununa, ha bu da gıcık olan çocuğum deyip geçti. O kadar güldüm ki yani insanlar çok tatlılar, çok tatlı yaklaşıyorlar ve bizi de çok seviyorlar.
Ay valla ben şahsen bir erkeğe oy vereceğimi tabii ki Asiye'ye veririm.
Harika. Şaşırtıyorsun ha beni. Böyle devam.
He.
He.
Bugün bizim için çok keyifliydi. Gözde Türker'e kardeşlerimin sosyal medyada bu kadar güçlü olması hakkındaki fikirlerini sorarak röportajlarımızı bitirmek istiyoruz.
Valla ben bu işte bu kadar kuvvetli bir sosyal medyanın olduğunu fark ettim açıkçası. Daha önce böyle daha ekran önünde ve daha sakin bir şekilde ilerliyordu. Bu işte o kadar sosyal medya tarafı güçlü ki bir anda biz çok yükseldik, herkes bizi tanıyor oldu, paylaşıyor oldu. Hiç kötü yorum almadım, bu da çok mutlu ediyor beni. Şahane kocaman bir topluluk var. Çok şanslıyız.
Sarılırım, sarılırım, bırakmam, Çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, gurur gider bahçelerim.